Annemle ilgili en belirgin hatıram kayısı ve helvadan ibaretti.
Anne korkuyorum.
Babam annemin gidişini, ölümün telafisi mümkün olmayan bir hata olduğunu izah edebilseydi eğer, ben kayısı ağaçlarıyla boşlukları doldurmazdım.
Ben de sulayacağım annemi, ben de.
Dur beni de, dur yavrum. Anne ektik sanıyordum toprağa.
Kızım.
Dünyanın bütün anneleri bana kızım desin diye.
Kızım gidiyorum ben. Fakat sık sık geleceğim yanına.
Söz mü?
Babam kendi gidişinde bile anlatamamıştı bir geri dönüşün olmadığını. Artık hayat denen bu koca ağacın dallarında yalnız bir çalı kuşuydum. Yalnız, hırçın ve sevmesini bilmeyen bir çalı kuşu. Sevgimi nasıl göstereceğimi bilmiyordum. Madem ki seni seviyorum, o halde canını okumam hak.
Ben biliyorum ki Zat-ı Şahane'nin kim olduğunu.
Kim?
Kamran!
Feride ve ben. O nezaketsiz çalı kuşuyla hayatta işim olmaz benim.
Üzdün kızcağızı. O artık çocuk değil, büyüdü, genç kız oldu. İtina göster, rica ederim.
Haklısın baba.
Gün gelecek, acılarımızı tebessümle, mutluluklarımızı gözyaşıyla anacağız.